Bakın arkadaşlar, yavrularını taşımış. Ama burası kalacak, daha sonra tekrar buraya getirir. Bakın yavruları nerede? Buraya almış yavrularını. Söylediğim gibi anne kedi nerede büyütmek istiyorsa oraya taşıyor. Buna müdahale edemiyoruz. Yemeğini verelim, suyunu verelim, anne kedi büyütür yavrularını. Suyunu da içsin. Yarasına melhem sürelim, daha sonra tekrar yavrularının yanına gitsin. Gel. Gel buraya gel. Bekle. Bekle. Gel. Çık dışarı çık. Bakın gördünüz mü? Bekle. Tamam, hadi git bebeklerine git. Muhtemelen tuvaleti gelmiş. Tuvaletini de yapsın, bebeklerinin yanına gitsin. Kediler bu kadar temiz işte. Tuvaletinin üstünü de kapattı. Yarası iyileşecek arkadaşlar, endişelenmeyin. Git bebeklerine git. Biraz daha yemek yiyecekmiş. Doymamış.
Ters yattı. Bebekleri arkasında kaldı. Ama anne kediler işini bilir arkadaşlar. Hiç endişelenmeyin. Şimdi yavrularını yanına alır. Bakın gördünüz mü? Birini kucağına almış emziriyor. Hepsini alır buraya. Burada birkaç gün sonra rahat etmeyecek. Tekrar aynı yerine taşır yavrularını. Arkadaşlar akşam oldu. Anne kedi hala burada. Gel çık. Çık dışarıya. Gel. Yavrularını bir süre burada büyütecek. Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Yavrularına bakıyor. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yavruları burada. Şimdi suyunu değiştirelim. Hatta dışarıya dökelim suyu. Suyu da hazır. Maması var, kuru maması. Bunu atalım çöpe. Karıncalar girmiş içine. Burada yesinler karıncalar biraz. Daha sonra atarız. Buraya girmeyi tercih etmedi arkadaşlar. Bakın ama içinde gezmiş biraz, toprak olmuş. Daha sonra tekrar yavrularını buraya getirir. Burası böylece kalsın bu şerit.
Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu kadar yeterli.